Patron. Evet Optimus. Ben güçlenip geri geldim. En son ben seni öldürmüştüm ya. Efendim, o çok güçlü. Ne yapacağız? Önce onun silahlarını alacağım. Ondan sonra da kellesini alacağım. Nasıl alırsın? Şimdi işim bitti. Bumblebee, saldır. Emrinizdeyim efendim. Sen de al bunu. Beni öldürmek için bu kadar, bundan fazlası gerekli. Al. Oo, ateş çok dayanıklı. Bumblebee, vur. Aa, silah sapladı. Ulan anlarım da arkasına da silah yapıştırmış adam. Ölümsüz. Efendim, bunun kellesine yaklaştım. Kellesini almak için. Hı hı hı. Gel lan buraya. Of. Aa. Lan bıçak sapla ama. Hayır. Çabuk sen bana kelleni ve silahını ver. Yoksa Bumblebee'nin sonu hiç iyi olmaz. Olamaz. Şöyle gizlice. Ne yapmaya çalışıyorsun? Oo, oo. Heh, yere düştüm. Al bunu. Al. Uf, beni sinirlendirdin. Çok sinirlendirdin. Bunu yapmayacaktın. Şöyle. Ateşimin tadı nasıl? Güzel miydi? Aa efendim, silah çok güçlü. Ona karşı koyamıyorum. Ah, onun kellesini alacağımı yemin içtim. Evet efendim. Ah, şimdi senin işin bitti. Kellenden isabet. Oo, oo, kelleme geldi. Çok sinirlendirdin. Sıra bende, kelle vakti. Aa, oo, of, hayır. Aa. Bu kadar kolay olmamalıydı.